Buca'da yeni kavşak tepkileri, trafik daha da sıkıştı. Buca'nın Gazi Osman Paşa Caddesi ile Özbekistan Caddesi'nin birleştiği, Yaylacık Mahallesi otuz altı Sokak çıkışında yapılan yeni kavşak, hem sürücüleri hem de yayaları isyan ettirdi. Bucalılar, dar yollar üzerinde inşa edilen bu kavşağın trafiği daha da yoğunlaştırdığını ve ulaşımı zorlaştırdığını belirtiyor. Trafik çilesi daha da büyüdü, vatandaşlar, kavşağın bulunduğu alanda trafiğin sık sık kilitlendiğini ve araçların yollarına devam etmek için adeta yılan gibi kıvrılmak zorunda kaldığını ifade ediyor. Bu tür kavşaklar Hindistan ya da Bangladeş gibi ülkelerde olur derdik ama şimdi İzmir'de de var, diyerek, yapılan düzenlemenin plansız olduğuna dikkat çekiyorlar. Özellikle dar sokaklar arasında kalan bu kavşağın hem araç geçişlerini zorlaştırdığı hem de yaya trafiğini tehlikeye attığı öne sürülüyor.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.